Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi yine gördüğünüz gibi Roblox videosu arkadaşlar karşınızdayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi değişiklik olsun diye arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Mad City oynamak istedim arkadaşlar ve hırsız oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şimdi hapishaneden arkadaşlar kaçacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. La bu arada arkadaşlar hatırlıyorsunuz arkadaşlar, belki bilgisayardan oynamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de değişiklik olsun arkadaşlar, telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bir dakika, şurada bir yerde Hero var. Aha orada Hero var. Ne haber lan Hero? Ne haber lan? Aa, aga çabuk helikopter. Aga çabuk helikopter. Aga çabuk helikopter dakika lan. Helikopter. Ya jet. Arkadaşlar öf, çok yardım edin. Ya öf, kaçamadım ya. Helikopter spawnlayamadım ki bütün, neyse. Açın lan kapı, açıl. Açıl lan, açıl. Abi açıl. Açıl. Açılsam açıl he. Bir dakika, şu kutuya bakalım bir. Şöyle bakalım bir. Ne çıkacak? Ya bir şey olmaz bu. Polis mi geldi orada? Aa polis. Gel lan polis, ben seni döveyim de ben. Aklım başına gelsin. Öl, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Öl, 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 öl. Allah lan, bug oldu. Aa, aa lan. Aa lan vallahi. Bir dakika, şimdi helikopter spawnlayabilir miyim burada ben? Bir dakika. Hani. Bir dakika. Yok, spawnlayamıyorum şu an. Kapatmayayım. Tamamdır. Aha. Dö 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 adamsın. Dö. Gel lan buraya, gel lan buraya. Dö. Ben seni dövmezsem şimdi. Gel lan buraya. Gel lan buraya, döveceğiz seni, gel buraya. Lan gel. Şimdi seni dövmezsem ben. Aa kelepçeyle dakika. Kelepçeyle. Allah kaç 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 kaç. Yasa gel lan. Neyse, bir şey bulmam lazım benim burada bir yerde. Aga ben suçlu değilim ama ben suçlu değilim valla. Aa şunu kurtarayım da şunu kurtarayım. Az önce mesela bir şey yaptın ha. Şimdi güzel kurtardım. Gel lan sana, gel lan sana. Gel lan sana, gel lan sana, gel lan sana. Gel lan sana, dö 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 abi dö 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 dö. Hadi bunu ye, bunu ye, bunu ye, bunu ye, bunu ye. Bunu ye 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 ye. Bunu ye, dayak dayak al sana dayak atacağım şöyle. Geber lan, geber. Aga da ölümsüz müsün? Öl. Şimdi sen lan öl artık. Öl diyorum sana, öl. Kaçıyor bir de korkak tavuk. Şu polisi döveyim bir.
Gel lan bu sen. Gel lan sana. Vur lan. Öl lan. Öl lan. Sana şöyle vurmazsam ben. Öl lan. Gel lan buraya. Dakika nerede lan? Gel lan buraya. Allah. Allah dakika. Ya bir alacağım, benim buradan bir şey bulmam lazım ya. Ya abi ya wood verme ya, başka bir şey ver. Şuna bakalım bir. Ne çıktı? Hop ya, plastik de bir şey almaz ya. Şuraya bakalım. Bakalım ne çıkacak. Ya abi wood verme işte ya. Aa süper kötü geldi valla. Süper kötü, süper kötü bizi kurtar buradan. Süper kötü gel. Yok kaçtı neyse. Abi benim buradan bir şey bulmam lazım ya. Aha buldum valla lockpick'te. Lockpick'in yeri galiba şuradaydı, dakika. Şöyle gidelim. Hatırladığım kadarıyla şuradaydı. Ne zaman da ben Mad City oynamadığım için hatırladığım kadarıyla ama şuradaydı galiba. Dakika. Hadi koş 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 koş. Sana şöyle bir tane vurayım. Aa, aha AFK. Aha vallahi AFK. Neyse boş ver, biz en iyisi hapishaneye kaçalım arkadaşlar. Polis görme lan değil mi? Eğsek şöyle. Dakika. Neyse eğilmeyelim ya, boş ver. Şöyle kıralım. Dakika. Aa burası değilmiş dakika. He hatırladım dakika, lockpick'in yerini hatırladım. O Screwdriver'ın lockpick'i ama ona kaçırmayabiliriz he. Dakika döv şunu. Öl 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 öl. Ya neyse ya boş verin de. Şimdi ben onu nasıl kaçacağım ki? Polis dolu her taraf. Aa biz kaçmış dakika şöyle. Çabuk çabuk açıl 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 çabuk. Tamam şimdi menü. Çabuk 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 helikopter. Çabuk helikopter. Heh. Çabuk helikopter. Çabuk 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 çabuk. Atla şuna. Çabuk yukarı yukarı yukarı. Hep iyi görecek bizi yiyor. Çabuk yukarı. Diye kaç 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 kaç. Abi kaç çabuk kaç. Görecekler bizi şimdi kaç. He tam kaç kaç kaçtı sonunda. Ama ilk önce şey yapmam lazım. Hırsızın özelliğine gitmem lazım. Şöyle yükselteyim biraz. Şöyle gidelim arkadaşlar. İnşallah polis falan gelmiyordur ha. Neyse biz şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle biraz yükselelim hatta. Tamamdır. Şöyle gidelim.
Şöyle at. Aha hatta acaba ilk önce gemiyi mi soysak ya? Neyse ama ilk önce şu hırsızın özelliğine silah alalım. İlk önce dakika şöyle açalım. Bir dakika. Direkt atlayacağım. Direkt atlayayım ya. Direkt atladım vallahi, tamamdır. Koş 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 koş. Tamamdır. Şöyle ilk önce kıyafetimizi değiştirelim. Tamamdır. Şöyle AKM'mizi alalım. Tamamdır. AK-42'de alalım. Bıçak da alalım. Bomba alalım. Bir de akrep de alalım bir tane. Tamamdır. Şöyle çıkalım. Şimdi ilk önce bence neyi sorsak? Aha disco son dakika disco'ya gidelim. Şöyle helikoptere atla. Ya da uçakla mı gitsek ya? Değişiklik olsun, uçakla gidelim bu sefer. Şöyle o da. Ne plant? Plant plant tamam. Neyse uçakla gidelim bu sefer. Atlayalım şuna. Şöyle. Dakika. Hadi. Hadi tamam. Bu arada biraz lan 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 takıldık takıldık dakika kaza yaptık. Abi kutusundan. Abi kutusundan. Abi abi dur. Abi ya. Takıldık ya. Böyle yüksel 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 yüksel. Tam kurtulduk. Allah dakika. Biraz da kurtulmamız zormuş dakika. He tamam. Şöyle gidelim disco. Ya disco da kapandı ya. Oho biz gidene kadar kapandı. Neyse biz elmasçıya gidelim. Şöyle gidelim. Aa bankaya gidelim ya da ilk önce. Şöyle alçalım alçal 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 alçal. Direkt atlayacağım. Dakika orada bir süper hero mu var? Aha valla süper hero varmış. Dakika gel lan buraya. Bir dakika. Geber lan. Öl lan. Abi öl. Öl. Tamam hadi. Öl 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 öl. Aha elmas çıktı valla. Al al. Güzel elmas. Aha valla elmas çıktı tamamdır. Arkadaşlar valla süper hero olduk. Süper kötü hero olduk. Pardon süper kötü hero olduk arkadaşlar. Süper kötü olduk. Güzel şöyle gidelim. Şöyle yükselelim. Şöyle yüksel yüksel. Dakika şöyle yüksel yüksel yüksel. Canımız gitmeden ha. Tamamdır. Yalnız zıplaya geçeceğim ben burayı. Şöyle çıkar. Tamamdır. Allah dakika. Biraz hızlı gittiğimiz için şöyle yüksel. Allah. Allah dakika. Şimdi neredeydik? Biraz daha yavaş olalım. Şöyle dakika. Lan. Tamam. Lan. Tamam. Dakika. Şöyle hop. Tamamdır. Güzel. Çık şöyle. Tamamdır. Güzel. Hadi soy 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 soy. Soy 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 soy. Bütün paraları al al al. Hepsini al. Hepsini al. Hepsini al abi. Hepsini al. Hepsini al. Tamam şöyle bir 3000 olsun. Ve oldu tam. Çıkabiliriz. Ve biraz dakika şöyle yükselelim biraz.
Yüksel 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 yüksel. Çarpma gitme gitme çarpma çarpma. Ha, tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle inelim. Hop hop tamamdır. Şöyle gidelim. Tamam şimdi biz bunu şeye helikoptere binelim. Helikoptere binelim. Şöyle helikoptere ya da uçağa binelim. Neyse uçağa binelim. Şöyle binelim uçağımıza. Ha, lan bin hadi. He tamam. Şu ama çevirmemiz lazım uçağı. Aha. Çabuk abi kaç abi kaç. Çabuk yüksel şu uçağı. Abi yüksel. Ya abi vallahi yüksel. Abi uçak takılmış ya. Lanet olsun kaç. Kaç abi kaç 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 kaç. Çabuk abi. Abi Yosh o var orada ya. Lanet olsun Hero var ya. Abi ben helikopter ışınlamam lazım dakika. Abi helikopter şu ışınlayı ver dakika. Ya şöyle Scott ışına. Kapat şunu. Bin çabuk. Ananı Allah korktum he. Aga ödüm kopardı lan süper kahraman uyuyor. Süper kötü ya ödüm kopardı neyse. Neyse ilk önce şu hırsızın özelliğine gitmem lazım benim. Lan dön tamam. Şöyle gidelim. Allah kaza yapmayalım lan. Tamam şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Allah dakika. Bu arada şey telefonun arkadaşlar biraz zor zor kullanıyorum arkadaşlar. Evet tamamdır güzel. Ha, dakika. Abi çarpma. Tamamdır. Atla direkt. Tamamdır. Evet şöyle atla sen. Tamamdır. Güzel. İki tamam. Oh bütün paralı yatı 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 yatı. Güzel. Şimdi arkadaşlar şeye gitmemiz lazım. Acilen Hero'nun oraya gitmemiz lazım helikopterle. Şöyle yükseltelim. Güzelsin şöyle tam. Şimdi acilen Hero'nun oraya gitmemiz lazım. Çünkü süper kötü olacağız o yüzden. Şöyle gidelim. Yükseltelim şu helikopteri. Şöyle. Hadi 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 biraz hızlı hızlı hadi hızlı. Adam biraz hızlı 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 hızlı. Aha elmasçı soruyorlar. Neyse ama ilk önce bir şey Hero'nun oraya gidelim. Oradan bir süper kötü alalım gelelim. Şöyle gidelim. Oha da süper hero var orada. The Flash mı var lan? Dakika biraz alçalt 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 geldik. Aha süper hero var. O buraya mı gelecek lan yoksa? Tam dakika alçalt alçalt alçaltayım helikopteri. Abi inşallah buraya gelmez. Buraya mı gelsin lan yoksa? Dakika o buraya geliyor galiba.
Aa, bastılar. Kaç kaç kaç. Abi bir dakika, ben nasıl giyeceğim ki? Biraz helikopter yükselteyim şöyle. Abi alçalma. Abi ben sana alçalmanı istememiştim. Düşeceksin şimdi. Abi düşeceğiz. He tamam, kurtardım. Kurtardım, güzel. Abi yüksel. Abi yüksel biraz. Tam yükseldi. Şöyle şöyle gidelim. Yola yine orada mı? Bakın orada değil. İnşallah değiller. Orada flash var. Neyse biz alçaldım biraz. Çabuk çabuk çabuk. İnşallah bizi görmezler ha. Ha, kapat şunu. Çabuk çabuk atla. Çabuk şöyle gir abi, koş. Güzel, tamamdır. Kapatsın, tamamdır, güzel. Şöyle girelim şuraya. Güzel. Acaba hangisini alsak? Arkadaşlar sizce bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Yoksa şunu mu alayım ya? Kararsız kaldım. Canım bunu almak istemiyorum ama şuna bak, deneyelim bakalım bunu. Aa, bir tane süper kötü geldi, güzel. O ne oldu, tamamdır. Biz bunu mu alsak hadi bakalım. Güzel atıyor bu da. Diğerine bakalım şöyle. Bu da iyi aslında. Bakalım, o bu uçabiliyor. Tamamdır, güzel. Bu da iyi, ikisi de iyi. Ama bence benim canım bunu almak istedi aslında ama bence bunu alayım. Bence bu daha iyi. Neyse. Ben bunu alayım bu seferlik, neyse. Şöyle gidelim. Bence arkadaşlar bu bence daha iyi. Yani ikisi iyi aslında ama ben bu canım bunu almak istedim. Neyse. Bu sefer bunu alalım arkadaşlar. Diğer videoda da diğerini alalım. Diğer videoda da diğerini alıyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle elmasçı kapalı, neye soysak neye soysak. Soyacak bir yer kalmamış ha. Her tarafı soymuşlar. Neyse gidelim şöyle dolaşalım biraz. Şöyle esnaf güzel. Güzel. Şöyle gidelim. Acaba gemiye mi soysak? Bak şuradaki bankadaki ATM'leri alayım. Bir dakika. Aşağı insin şu. İn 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 in. Çabuk in çabuk in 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 in. Tam da aa banka çıkmış, dakika şunu. Şu ATM'leri al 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 çabuk al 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 al. Tamamdır. Şimdi yine alayım. Çabuk al. Al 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 al. Tam çabuk şimdi bankaya gir. Açılan A açık değil dakika ama. Kapalı kapalıymış neyse. Zaten az önce de kapalıydı, kapalıymış. Neye gitsek neye gitsek. Bir hırsızın özelliğine gidelim bence. Bilmiyorum neye gitsek. Hiçbir açık değilim zaten. O zaman biz arkadaşlar videoyu bitirelim o zaman arkadaşlar. Hiçbir açık değilse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şöyle inelim arkadaşlar. Şöyle dakika inelim.
Şöyle inelim. Evet, tamam indik. Tamamdır. Şöyle çıkartalım şunu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi diğer videolarda hepinize hoşçakalın arkadaşlar.